Hayatta Olma Rehberinden herkese merhabalar. Arkadaşlar ben bugün sizlere hayıt tohumunun doğru kullanımını göstermek istedim. Nedir bu hayıt tohumu diyebilirsiniz. Hayıt tohumu tüp bebek tedavisi görenler, kısırlık tedavisi görenler, polikistik over sendromuyla mücadele edenler, menopoza girmiş ya da girmek üzere olanlar, düzensiz adetleri olanlar, adet öncesi sendrom yaşayanlar, kadınlar için kurtarıcı olan bir bitki tohumu hayıt. Burada Alman basımlı bir kitabım var. Oradan kısa bir, hemen çok uzun tutmayacağım. Size genel olarak şeyleri okumak istiyorum. Kadınların vücudundaki hormonal adet öncesi ya da menopoz dönemindeki sıkıntıları kısa bir özet geçmek istiyorum. Gerçi bunlara çoğu kişi hakimdir, öyle düşünüyorum. Şöyle ki anksiyete durumu, gerginlik, asabiyet, ruh halinde dalgalanmalar, canınızın şiddetle bir şey çekmesi, şeker ya da diğer rafine karbonhidratlara karşı bir böyle aşerme durumu, baygınlık, baş ağrısı, baş dönmesi ya da depresyon gibi böyle hissetmek, ağlamaklı olmak, unutkanlık, uykusuzluk, zihin karışıklığı ya da hidrasyon durumu, kilo alımı, vücudun el ve ayaklarda şişme, ödem tutması, göğüslerde hassasiyet ve sıvı birikimi. Bunların hepsi sorunlu adet görmelerde olan kadınların hepsinin karşılaştığı durumlar. Doktora gittiğiniz zaman hepiniz tecrübe etmişsinizdir ki jinekoloğunuz size verdiği ilaçların yanında hayıt çayı içmenizi tavsiye eder. Hayıt çayı nasıl içeceksiniz? Onu öncelikle söyleyeyim. Burada bir kafa karışıklığı var. Forumlara falan baktığım zaman şunu görüyorum. Kimisi çatlatarak içiyor, kimi havanda dövüyor, kimi demleme usulü, kimi French press'te. Yani herkesin çeşit çeşit yöntemleri var anladığım kadarıyla ama bunlar da sonuç uzun vadede alınıyor. Yani 2 ay düzenli kullanıyorsunuz. İşte 2 ay sonunda 3. aya doğru falan sonucu almaya başlıyorsunuz. Ben nasıl yapıyorum ve nasıl 1. aydan itibaren sonuç almaya başladım? Onu göstermek istedim size, paylaşmak istedim. Öncelikle bunu aktardan alıyorsunuz şu şekilde. Hayıt tohumunu yuvarlak olarak alıyorsunuz. Ben yanına bir de ada çayı, şu şekilde ada çayı ile demliyorum. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bunlar fitoöstrojen içeren şeyler. Yani vücudumuzdaki östrojeni taklit edebilen bitkiler. Dolayısıyla bizde eksik olan hormon azsa yerine koyuyor, çoksa normale indiriyor. Yani her şekilde vücudumuza bir balans veriyor, bir denge veriyor bunlar. Ve bu tip şeyler gene de uçucu yağlar içerdiği için diyeyim, karaciğerinize ya da herhangi bir yerinize fazla kullanımda zarar verebilir. Bu yüzden lütfen günde bir fincan dışında içmeyin bunu. Yani çok çok içtiğiniz zaman bir fayda görmezsiniz. Günde bir fincan olup her gün düzenli içtiğinizde belli bir süre. Ve bu kürleri, bu tip şeyleri lütfen 2 aydan fazla devam ettirmeyin. Yani vücudunuzda da dinlenmesi için bir fırsat verin. Hani böyle çok yüklenmek hiçbir zaman insana iyi gelmiyor.
Ben size şurada ufak bir düzenek hazırladım. Nasıl olduğunu göstereceğim. Adaçayı bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı da hayıt tohumu koyuyorum. Ve şöyle bir şeyim var. Kahve öğütücüm var. Ona koyuyorum. Şu şekilde. Ve kahve öğütücüsünde, baharat öğütücüsü de kullanabilirsiniz. Şöyle çekiyorum. Mutlaka taze olarak kullanın. İçeceğiniz kadarını çekin. Geri kalanı hava almayan bir pakette saklayın lütfen. Adaçayı için demiyorum, hayıt tohumu için diyorum bu arada. Adaçayını eğer hiç hava almayan bir şeye koyarsanız küf yapar. O da çok tehlikeli. Aflatoksin içeriyor bu tip şeyler, biliyorsunuz. Şu şekilde bir kahve ısıtıcısına koydum ben, pratik olsun görün diye. Koyuyorum. Üzerine canımın istediği kadar su koyuyorum. Bunları beraber çektim ve karıştırıyorum biraz. Bu sizin vücudunuzdaki ödemi atmanızı, ondan sonra regli düzenli olmanızı, yumurtalıklarınızın daha iyi çalışmasını, eğer polikistik overiniz varsa, çikolata kistleriniz varsa, miyomlarınız varsa bunların küçülmesini sağlayacak bir bitki. Bunu doktor mutlaka söylüyor zaten size. Yani hanımların hepsi aşağı yukarı bildiğini düşünüyorum dediğim gibi demin de. Şu şekilde bekliyoruz. Bu tamamıyla fokur fokur kaynatmıyoruz. Bir kere kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz ve süzerek şöyle hemen ben şuradan süzgecimi de alayım. <laughs> Almamışım. Süzerek şöyle bir bardağa koyuyoruz. Bunu düzenli yaptığınız takdirde zaten hemen farkı hissedeceksiniz. Bir kere iştahınız daha azalacak. Böyle tatlı yiyip arkasından tuzlu yiyip arkasından bir daha tatlı yiyip yetmedi ekmek arası bir şey yemek gibi böyle canınızın çektiği tetikleyicilerden uzak duracaksınız. Bununla beraber bol su tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bunu zaten her zaman söylüyorum bol su içmenizi ama özellikle bu tip şeylerde sıvı bitkiler kullanırken diyeyim, <laughs> vücudun böbreklere, karaciğere vesaire organlarına destek olmak için suyu içmeniz her zaman daha önemli. Bu birazdan kaynayacak. Gitgide ısındı. Bu alet çok pratik oluyor. Genel olarak bunu kullanıyorum. Bu gördüğünüzde Rossmann'dan almıştım ben bunu sanırım. Geçen sene falan almıştım. Kahve öğütücüsü aslında ama baharatları ya da bu tip bitkisel şeyleri çekmek için açıkçası ideal. Hiç böyle havanda dövmeye falan uğraşmayın. Çatlatarak dediğimiz, yani mutlaka içindeki tohumun özünü çıkararak ve adaçayıyla beraber haşlamanız gerekiyor. Evet, bu şu anda kaynamaya başladı.
Ve kaynadı. Hemen kapatıyorum. Şu şekilde süzgece de koydum. Ben bunu limonlu içmeyi seviyorum. Limon içinde herhangi bir negatif etki oluşturmayacaktır. Şöyle koyalım. Bunu bir kere kullandıktan sonra atabilirsiniz. Bu çıkan posası sizin bir işinize yaramayacaktır. Bu şekilde her gün bir fincan, mümkünse aç karnına tavsiye ediyorum. Yani midenize giren, vücudunuza giren ilk şey bu olsun. Eğer ki ama içiniz kaldırmıyorsa bir kahvaltıdan sonra da kullanabilirsiniz. Ya da gece yatarken içebilirsiniz. Yani çok dolu mideyle içmeyin. Enzimler karışmasın birbirine. Buna da çalışması için bir fırsat verin yani. Ve bir ay sonra lütfen kullanıp yorumları alta yazın. Ben de göreyim. Hani memnun olup olmadığınızı, size işe yarayıp yaramadığını. Bu da böyle olsun. <laughs> Bu şekilde kullanacaksınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sorularınız olursa lütfen bana yazmaktan çekinmeyin. Hoşça kalın.